Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte missus Delight yapıyoruz. Yanımda üç tane konuğum var ve Herobrine Hakem var. üç konuğumdan teker teker başlıyorum. Örümcek Bebek, ilk olarak sen hoş geldin.
Merhaba kardeşler. Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz Örümcek Bebek, sen nasılsın?
İyiyim Enes amca kardeşim. Seni yeneceğiz bu sefer üç kişiyiz.
Evet arkadaşlar, bu sefer Bebek Sonic, Kedi Çocuk ve Örümcek Bebek bana karşı olacaklar. Bu sefer daha da hardcore yapıyorum ve Herobrine Hakem var. Merhaba Herobrine Hakem.
Merhaba. Benden asla hiçbir şey kaçamaz arkadaşlar, merak etmeyin.
Tamam, merak etme, biliyoruz kaçmayacağını.
Hadi Enes amca başlayalım, ne dersin? Hadi Enes amca başlayalım, on dakika şuna.
Evet, on dakika süremiz var arkadaşlar. Artı olarak üzerine süre eklenirse söyleriz. Hazırsanız başlayalım.
Ben de biraz kestireyim şurada.
Aha, Herobrine Hakem kestirmesi çok iyi olacak. Bakalım ne zaman kestirecek.
Of of, biraz yorulmuşum.
Arkadaşlar, örümcek bebek kedi çocuğa karşı hile yapmam gerek. Tek başıma yapamayacağım biliyorum. Bakın başladılar. Şurada bebek Sonic var.
Arkadaşlar hadi gelin gelin, yardım edin lan. Tamam tamam kardeşim geldim, hadi gel. Tamam ben de geldim.
Evet, üçü de başladı. Demek ki benim çok hızlı olmam gerekiyor. Herobrine Hakem'e çaktırmadan bakayım uyumuş mu? Ha, aha uyumuş.
Aa, aa.
Tamam, güzel. Uyumuşsa şimdi hilemi yapabilirim arkadaşlar. Şimdi burayı slash slash pasta atacağım çaktırmadan. Ve ondan sonra bakın neler oluyor neler. missus Delight'ın hemen kendisi gelecek ve sonra içini yapacağız arkadaşlar. Önemli olan içi. Hadi bakalım, hazırsanız pastemi atıyorum. Pastemi attım. İşte arkadaşlar, missus Delight geldi. Gördüğünüz gibi bu. Bu kadının arkadaşlar e, olayı var, bilmiyorsanız söyleyeyim. Eskiden bu öğretmenmiş. Poppy Playtime'da öğretmenmiş ama buna olan şeyler sonucunda delirmiş, kız kardeşini falan kaçırmışlar. Bu da böyle bir manyağa dönüşmüş ama öğretmenmiş. Haberiniz olsun, elindeki böyle balyoz da çok garip bir balyoz gördüğünüz gibi. Şimdi ben buna gizli bir yer yapacağım. Nasıl yapsam ağzının içinden yapayım bence. Ağzının içinden asla bulamaz çocuklar. Benim aha, hatta içine giriş bile varmış, süper. Buranın içini tamamen yapabilirim bence. Oo, bayağı güzel. Buraya bir tane dropper güzel gider arkadaşlar. Ne dersiniz? Bu dropper'dan sonra buradan da herhangi bir e, erkek mağarası mı yapsam? Yok, bu sefer de gizli bir tane e, banka gibi, yani böyle paramızı koyabileceğimiz banka gibi bir yer yapacağım. Şimdi şurayı şöyle bir düzeltelim. Neredeydi ağzın girişi? Buradaydı. Heh. Buradan böyle itibaren başlayalım arkadaşlar. Siz de o sırada like atmayı unutmayın. Bakın böyle güzel videoların devamı için kesinlikle like atın ki arkadaşlar devamı gelsin. Devamını herkes ister diye düşünüyorum. Çünkü eğlenceli ve çok böyle sohbet muhabbetli geçiyor. Güzel geçiyor. Kız hayranlarım olmadan arkadaşlar güzel bir video sonunda ya. Vallahi onlar olunca böyle çok sinirleniyorum. Derte giriyor. Dertleniyorum arkadaşlar ya.
Enes amca nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor bebek Sonic senin.
Güzel gidiyor bizim de. Ama senin yeneceğiz bu sefer, kafaya koydu üç kişi. Aynen öyle kardeşim. Sen daha bitiremedin, biz bitirmiş olacağız. Dakikamız başladı.
Evet biliyorum biliyorum. Arkadaşlar dakikamız var. Doğru söylüyorlar. Bu sefer arkadaşlar e, altın rengi spike kullanacağım. Dakikamız az olduğu için şöyle şuraları şöyle yapalım. Tamam, bu hemen basit olsun ya. Şunu hemen geçsin bu dropper'ı. Güzel olur. Hemen hızlıca geçerlerse hop.
Vay, bakayım on numara beş yıldız. Aha, kafayı çarptık, şurayı düzelt. on numara beş yıldız oldu. Süper. Tamam. Şimdi şurayı da arkadaşlar böyle yapacağız. Buranın içine özel mi özel, güzel tatlı bir bank olsun. Bir de ekstra olarak ev olsun ya. Böyle gizemli bir ev yapacağım buraya. Güzel olur. Tamam. Burası hazır. Buraya suyu koyalım. Suyla sonra e, bir şey yapmamıza gerek var mı? Yok. Tamam. Şimdi buradan aşağı doğru ne yapabiliriz? Ne yap? Parkur. Güzel bir parkur gider bu arada buraya arkadaşlar. Hem de yuvarlaktan yapacağım parkuru. Bakın izleyin. Tamam, aldım arkadaşlar. Bununla yapılıyor. Şimdi hem sarıdan hem mavi yünden yapacağım arkadaşlar yuvarlakları. Şimdi buraya giriyoruz. Buraya bloğumuzu koyuyoruz. Sonra yuvarlak neredeydi ya? Burada yuvarlak vardı. Aha. Aha da burada arkadaşlar. Şimdi bunu da böyle alıyoruz. Hoppala. İki tane yuvarlak. Gördüğünüz gibi parkur toplarımız oldu. Nasıl? Çok güzel oldu ya. on numara oldu arkadaşlar. Sizce nasıl oldu? Yorumlarda belirtebilirsiniz bunu da. Şunları şöyle kır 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 kır.
Enes amca kardeşim biz yerledik sayılır he.
Oha. Doğu o kadar hızlı gitmeyin çocuklar. O kadar hızlı da ben size yetişemem. Yetişirim aslında ama hop. Aa, olmadı arkadaşlar. Oraya kafamız çarpıyor. Zor olmasın, eğlenceli olsun. Önemli olan eğlenmeleri. Eğlenirseler güzel puan verirler. Eğlendirelim o yüzden çocukları. Şöyle yapalım. Hop. Tamam, güzel. Buraya geliniyor. Buradan yavaş yavaş aşağı doğru ineceğiz arkadaşlar. Şöyle böylemesine mesela aşağı doğru inişimizi yapalım. Sonra buradan buraya atlanır mı? Kesinlikle atlanır. Hop. <laughs> Çok eğlenceli oldu ya. Bayağı beğendim ben bunu. Devam edelim şöyle. Sonra buraya atlayış olsun. Şurayı şöyle kır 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 kır. Bakalım. Tamam. Buradan da buraya atlanır. Kafalarını çarpmazlarsa tamam, güzel. Güzel gidiyor şu an. Çok güzel. Ama şuradan şuraya atlanabilir mi? Yok be, atlanamaz. Bakarlar aşağıya, oraya atlamaz zaten. Ben söylerim, hile yapma, hile yapmayın derim. Yapmazlar büyük ihtimalle arkadaşlar. Hile yapacaklarını düşünmüyorum çocukların. Tamam. Şimdi şuradan da şuraya atlasınlar. Burası biraz zor olsun. Bakalım buraya herkes atlayamaz büyük ihtimalle. Hop. Aynen öyle. Herkes atlayamaz. Ben bile atlayamadım arkadaşlar. Düşünün yani. Hop. Tutamıyorsun. Ey, o bayağı zor oldu. <laughs> Durun bir dakika, burayı düzelteyim. Hop. Tamam. Şimdi oldu. on numara oldu. Şimdi şuranın altını bir kapatalım. Oo, buraya kadar uzanıyor. O zaman e, o tam burada bitişimiz olsun. Bacaklarının burada bitişi olsun. Şuraları şöyle kapatalım. Burada da tam olarak neyimiz olsun arkadaşlar biliyor musunuz? Şurada hazinemiz olsun. Korunaklı hazinemiz. Burada ise e, evimiz olsun işte. Özel evimiz. Arka, ortada da bir köprümüz olsun. Burayı işte gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle yapalım. Çok güzel oldu.
Aa, e, e, hile var mı? Hile var mı?
E, yok Herobrine Hakem, hile falan yok.
Güzel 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 güzel. Devam edin böyle arkadaşlar, süper.
Ha, Herobrine Hakem uyandı arkadaşlar. Tamam, çok güzel oldu köprümüz bu arada. Harbiden bayıldım. Tamamdır. Şimdi buraya da bunu yaptık. Buraya da suyumuzu koyalım. Nereye e, şey düşecekleri belli olsun çocukların. Hop, şuraları şöyle yapalım. Tamam. Buradan suya atlarlar diye düşünüyorum. Suyumuzu koyalım, belli olsun. Tamamdır.
Buradan buraya atladıktan sonra buraya ne yapalım? Lazer, lazer yapalım, lazer. Lazer çok eğlenceli oluyor ya. <laughs> Çok komik oluyor arkadaşlar. Geçenki videoda Dog Day videosunda arkadaşlar lazerli yer yaptım, geçemediler. Bir de e, troll yapmıştım. Sevmedikleri canavarı koymuştum. Yine sevmedikleri canavardan bir tane daha koyayım. Evet arkadaşlar, şimdi burayı da iki katmana ayırdım. Burada da lazerli yerimizi yapacağız. Aşağıda da ee, ne yapsak? Aşağıda da güzel bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Ha, troll troll. Onları sevmediği canavarı koyacağım arkadaşlar. Şimdi lazerimi ilk olarak alayım. Lazerim neredeydi ya? Burada bir yerde olması gerek ama. Aa, Herobrine Herobrine Hakem.
Enes, sen burayı gerçekten nasıl yaptın? Mükemmel olmuş ya.
Teşekkür ederim Herobrine Hakem, beğendin mi?
Beğenmek ne kelime, bayıldım. Gerçekten çok iyi, tebrik ediyorum seni.
<laughs> Teşekkür ederim Herobrine Hakem. Kesinlikle hile yok.
Vay be, gerçekten iyi adamsın sen.
Sağ ol. Arkadaşlar sakın yorumlarda yazmayın. Herobrine Hakem benim canımı okur, canımı. Tamam Herobrine Hakem, ben devam edeyim çünkü zamanımdan gidiyor.
Tabi tabi, devam et. Böyle bir güzelliği nerede göreceğiz başka?
<laughs> Arkadaşlar vallahi çok komik oldu da. İnşallah anlamaz Herobrine Hakem. Sonra sonda yine bir dayak yiyecekmişim gibi bir hissiyat var arkadaşlar içimde. Umarım dayak yemem ya. Şuraları şöyle yapalım. Bakın şimdi buradan böyle gidiyoruz arkadaşlar. Buradan buradan geçilebilir. Buradan geçebilirler. Buradan geçerler. Bir dakika, buralar çok da açık olmuş ya. Şuraları bir kapatalım o zaman. Şuradan şöyle geçiş olmasın. Hop, tamamdır. Artık sadece buradan geçebilirler. Buradan da şuradan geçemezler. Aynen, canları acır. Buradan da şuradan geçmesinler. Şurada en aşağıyı kapat. Hop, tamam. Buradan geçsinler. Sonrasında ise buradan da şuradan, şuradan şöyle bakalım buradan nasıl geçecekler. Çok <laughs> çok komik olacak diye düşünüyorum. Bakalım, çok merak ettim orayı. Şurayı da şöyle yapalım. Tamamdır. <laughs> Buraları çok merak ediyorum. Şuradan da arkadaşlar çıkışımızı, inişimizi verelim. Pardon, çıkış demişim. Tamam. Buradan aşağı inelim ve burada da canavarlar olsun. Hatta buradan aşağı inerken bir şey olmuyormuş gibi olsun. Bakın bakın şimdi yapacağım. Arkadaşlar şimdi buraya bu blokları koyacağım. Sonra atlayın yazacağım. Buradan içeri atlayın diyeceğim. Ve burada pat! <laughs> Canavarların içine düşecekler. Acayip eğlenceli olacak arkadaşlar. Şu an ben şurayı hemen bir yapayım. Zamanımız da zaten az kaldı. Şuraları şöyle şimdi canavarla donatalım. Şöyle valsımızı çekelim arkadaşlar. Slash slash vals vals. Ee, neydi? otuz beşe beş miydi bu? otuz beşe beş olsun ya. Güzel oldu beş. Yeşili severim arkadaşlar. En sevdiğim renk yeşil. Zümrütü de çok severim. Tamam. Şu an çok güzel. <laughs> Buraya düşünce çok çok merak ediyorum acaba ne yapacaklar. Şuradan da bir tane çıkış verelim arkadaşlar. <laughs> Şuradan zıplayarak çıkarlar büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Aceleyle hatta çıkamasınlar. Şöyle yapalım. Şöyle kenarda kalsın. Oradan öyle atlayacakları için en mantıklısı şuraya koymak. Aynen öyle. <laughs> Çok merak ediyorum nasıl olacağını. Canavarları da en son koyayım. Sonrasında buradan çıksınlar işte. Etrafa bakınsınlar. Şuradan da aşağı düşerler. Ve burada da bizim en güzel yerimiz. Burada haz yok, şurada hazine, burada da PlayStation oynama yeri falan olsun arkadaşlar. Evimiz olsun işte. Ev tarzında böyle PlayStation kaçamak gibi, ev bir kaçamak gibi bir şey olsun, güzel olsun. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Bence on numara beş yıldız oldu. on üzerinden kaç verirsiniz? Ta, daha tam bitmedi arkadaşlar ama bittiğinde kaç verirsiniz? Ben vallahi on üzerinden sekizi rahat veririm. Çünkü eğlenceli.
Güzel, komik ve trollü de var. Çok eğleneceğiz kesin. Evet arkadaşlar, orayı düzelttim. Buraya atla yazdım. Zaten dakikamız az kaldı. Buraya pig koydum arkadaşlar. Pig'i sonrasında şimşek çarptırıp çok güzel şeyler yaptıracağım arkadaşlar. Çok eğlenceli olacak. Buraya da yatağımızı koyacağız. Şimdi asıl döşeme yerine kaldı.
Evet, son olarak iki dakikanız.
Evet, son iki dakikamız kalmış arkadaşlar. Benimki yetişti. Güzel güzel. Oh be, bunu istiyordum var ya. Acayip eğlenceli olacak arkadaşlar. Çok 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 komik olacak var ya. <laughs> Zaten çocuklar komik, bir de ekstra böyle komiklikler yapınca daha komik oluyor arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Ee, şunu şöyle alsam. Şöyle kenara alayım şu e, davul çalma olayını. Ee, bir dakika, davul değildi bunun ismi. Her zaman unutuyorum ben bunun ismini arkadaşlar ya. Neydi bunun ismi? Vallahi unuttum. Yine unuttum ya. Hep unutuyorum ben bunu. Vallahi unuttum yine. Neyse. Yatağımızı koyduk. Buraya PlayStation. Bu sefer arkadaşlar pembe yapacağım. Çünkü Miss Delight kız. Kız olduğu için içini de arkadaşlar kızımsı yapsak daha güzel olur. Buraya da PlayStation yerimizi koyalım. Şöyle PlayStation yerimizde şöyle hazır olsun. Tamam. Burayı da arkadaşlar gördüğünüz gibi televizyonumu koydum. Şuraya birazcık da tatlı mı tatlı halılar koyalım. Güzel gözüksün. Güzel oldu, güzel. Vallahi çok güzel oldu arkadaşlar. Çok tatlı oldu burası ya. Vallahi içime sindi. Bakalım çocuklar ne yapmış ya. Çok komik olacak zaten video. <laughs> Tamam, burayı yaptık. Şuraya da hazinelerimizi koyalım. Burası da ödülümüz. Bence çok eğlenceli oldu arkadaşlar. Parkurumuz olsun, lazerimiz olsun, canavarlar vesaire olsun. Bence gayet eğlenceli oldu. Şuraları şöyle yapalım. Yap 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 buraları da. Oh, hazinelere bak, hazinelere. Böyle hazineyi nerede bulacaksın? Sadece missus Delight'ın içinde bulabilirsin. <laughs> Şöyle şöyle yapalım. Gayet güzel oldu. Şurada arkadaşlar ödüllerimizi ekleyelim. Altın elmalarımızı ekleyelim. Olmazsa olmaz. Sonra e, böyle ne bu? E, altın paralarımızı ekleyelim. Altın para. on numara beş yıldız oldu vallahi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın. Vay vay vay, çok güzel oldu. Burası çok güzel oldu. Tamam, benimki bitti. Tamam arkadaşlar, benim otuz saniyeye ihtiyacım yok. Zaten hallettim.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş gelelim lütfen.
Tamam.
Enes amca ya dur ya, bizimki bir bitmedi. Bir o beş saniye daha. Enes amca kardeşim bitti sayılır, bitti.
Tamam, artık bitti arkadaşlar, yeterli. Artık herkes buraya gelsin.
Aha, gördüm. Bakayım. Aa, güzel olmuş he.
Ne çabuk gücüymüş değil mi? Üç kişi yaptık. Seni yendik bu sefer değil mi?
Onu göreceğiz. İlk olarak ben geleyim.
Tamam Enes, gel bakalım.
Evet. Bakalım buraya. Örümcek bebek.
Merhaba kardeşim Enes amca, buyur başla.
Game Mode sıfırda olmama gerek var mı? Yoksa Game Mode birde yapsam olur mu?
Ee, bilmiyorum ki çocuklar öyle mi ya? Ee, bir şey olmaz Enes amca herhalde. Bir şey olmaz kardeşim, yap sen yap.
Tamam tamam yapıyorum. Siz benimkinde Game Mode sıfırda olacaksınız ama haberiniz olsun. Şuradan şöyle koş koş koş. Bakalım. Aa, burada güzel. Eğleniyorum şu an arkadaşlar. Parkuru yapıyorum. Güzel. Burada zaten aa merdiven koymuşsunuz. Düşmem zaten merdiven sağ olsun. Şuradan koş koş koş. Hoppala. Buradan böyle koş koş koş. Ben parkuru çok severim ya. Çok güzel yaparım. Ben parkur prosuyum arkadaşlar. Hop. Bir dakika, birazcık daha dönmem gerekmiş. Hop. Parkur prosu Enes Arslan geliyor. Hop. Buradan da böyle. Hop. Buradan da böyle parkur prosu Enes Arslan. Hoppala. Tamam, çıktım. Hop hop. Vallahi güzel. Çıktım buradan da merdivenle çıkıyoruz arkadaşlar. Yani güzel olmuş aslında. Ağzından çıkışı güzel bir şekilde yapmışlar. Ben böyle uğraşmadım. Sadece <laughs> ağzından girince başlıyor olay.
Ben de keşke ağza çıkış bir yolu yapsaydım, daha güzel olurdu. Buradan böyle çıkalım. Buradan böyle. Buradan böyle. Aha. Aa, buradanmış. Bir kere bir tane daha mı üstten?
Kardeşim Enes amca bir tane daha isten ya.
Ha tamam. Aa, ben de ağızdan giriş yaptım. Aa, güzel olmuş ev. Pembe olmuş. Benden mi çaldınız bunu?
Hayır.
Aha, gizli yer. Buldum. Hop. Anam. Aa, çok güzel. E bundan sonra bir şey yok mu çocuklar? Bu kadar mıydı?
Aa, nasıl bu kadar Enes amca?
Güzel olmuş, güzel. Ama keşke birazcık daha uzatsaydınız. Güzel olmuş. Burada iki tane yer yapmışsınız. Niye iki tane yer yaptın?
Ben işi öce gizliye.
<laughs> Güzelmiş, tamam. Beğendim beğendim. Güzelmiş. Ama sadece çok kısaydı.
Tamam, hadi bakalım oylama.
Oylama en son olsun. Benimkini de geçsinler.
Oha! Yok artık! Ne oldu? Ne oldu bebek Sonic? Ne oldu? Aa, bu ne be? Kardeşim Enes amca. Wow! Çok iyi be. Vallahi nasıl yaptın Enes amca kardeşim? On numara olmuş ya. Ulan bu adamı biz yenemeyiz ne?
<laughs> Beğendiniz mi çocuklar?
Enes amca beğenmek ne kelime, bayıldım.
Ağzından giriş. Buyurun gelin.
Ne, tamam kardeşim gel giyimi sıfıra geçecek mi?
Geçin herkes Game sıfıra.
Vay be vay be. Çok heyecanlıyım, acaba nasıl?
Bir dakika bekleyin. Bir, bir tamam başlayın hadi.
Ha buradan ah oh oy ay ah yardım edin ay oh anam anam oy oy oy.
<laughs> Burada parkur var küçük bir. Hadi bakalım.
Aha toptan parkur. Hadi bakalım parkurla toptan. Ben yaptım kardeşim.
Bakalım bebek sonic bebek.
Abo lazeler üstüne düşüyordum, az karşı ölüyorum.
Örümcek bebek arkadaşlarını beklesene.
Bir dakika arkadaşlar, bir şey buldum ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Bir tane masa buldum, masa. Ne masası lan? Arkadaşlar sizi bekleyin ben sizi.
Ya o bir şeye yaramıyor. Onu boş ver, boş ver, devam et.
Ha tamam o zaman.
İnin bakalım, devam. Hey! Hile yok. Hile yapıyor Herobrine ekip.
Hey hey hey, hile yok, geri dön geri dön Beyzi.
Evet, hilesiz. Düzgün bir şekilde geç.
Anam anam tamam tamam tamam. Tamam düzgün geçiyorum ya. Hadi.
Başla bakalım. E, kedi çocuk bakalım nasıl geldin sen? Oha! E, ışınlandılar herhalde, lag oldu. Tamam. Bakalım e, ne oldu kedi çocuk?
Aa, buradan nereden?
Vallahi bilmem artık. Hile yok, hile yok. Duvar tırmanma yok. Duvar tırmanma yok. Duvar.
E, nasıl geçeceğiz?
Eee bilmem. <laughs>
Ana öldü adam. Aha. Oo.
Atla bebek sonic bak.
Ana atla diyor. Ah öldüm geldim. Ne oldu?
Atla aşağı.
Ana domuzcuk lan ne kadar tatlı. Çok tatlılar.
Bebek sonic içeri girsene.
Ne tamam girdim, ne kadar tatlı. Ne yapacağız burada?
Domuzları say şimdi. Kaç tane domuz var burada?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kardeşim kaçın lan kaçın. Öleceğim ya. Hoş lan hoş lan. Hoş lan. Yardım edin yardım. Bir dakika kardeşim, seni kurtarmaya geldim. Bebek seni kardeşim. Hayır lan kimse vuramaz bebek seni.
<laughs> Çıkın tamam, çıkın.
Benim benim beni bıraktın bebek seni kardeşim. O ne? O koku da var ya. Kaka yap benim altıma.
<laughs> Eğlenceli miydi?
O ne manyak mı Enes amca, bu ne ya?
<laughs> Hadi in aşağı.
Haha Güzel.
Evet, tutturamadım. O da tutturamadı.
Ona yapamadı ya. Yapmışlar sen Enes amca.
<laughs> Tamam.
Yaşasın. Çok güzeldi.
Nasıl? Zombi yerine çok korktunuz mu?
Valla ben çok korktum ya. Ben de kardeşim çok korktum bebesine bir şey olacak canım kardeşime diye. Bana hiçbir şey olmadı. Biraz oldu aslında. Biraz hırpaladılar. Aa vurma vurma ya. Of ya.
Kedi, kedi çocuk ya. Öldü ya.
<laughs> Kardeşim on numara beş yıldız yaptım değil mi Enes amca?
Bebek sonic ne oluyor?
E, hazinemizi alıyoruz kardeşim, almayak mı?
<laughs> Allah Allah. Tamam hadi senin de o zaten. Tamamdır, hemen erken bu kadardı.
Tamam arkadaşlar, hazineyi sonra alırsınız. Hadi gelin oylamamızı yapalım.
Hadi gelin oylamamızı yapalım. Hop. Hadi bakalım sizce kim kazanacak arkadaşlar? Bence ben kazanacağım. Ben hak ettim gibi ama bakalım göreceğiz şimdi.
Evet arkadaşlar, oylamamızı verelim şimdi.
İlk ben girdim. Sizinki gerçekten güzeldi çocuklar. Ben beğendim. Sadece kısaydı. Güzel veriyorum ben size.
Yaşasın. Enes amcadan güzel aldık. Hu hu.
Evet siz bana.
Ben bana seninki güzel be. Ben sana aşırı kötü veriyorum Enes amca.
Neden ya? Çok güzeldi. Hani beğenmiştiniz?
Ee, tamam tamam güzel. Ee, güzel güzel tamam ya.
Ya düzgün oylama verin. Herobrine Kem.
Arkadaşlar lütfen düzgün oylamanızı verin.
Güzel. Hepiniz güzel verdiniz.
Bana güzel ya güzel verelim ben.
Tamam hadi güzel olsun. O zaman berabere kaldık. Ya nasıl oldu bu ya?
Enes amca kardeşim ben sana mükemmel verdim.
Ee, tamam. E, peki bir puan önde mi oluyorum?
Ee, yarım puan falan diyelim. Çeyreğiyle Enes öne geçiyor o zaman.
Ee, çok çok azla mı?
Çok çok az yani. At, aslında puan farkı bile yok.
Sadece beş, beş puan falan mı var ya? Mükemmel verdi. Ortalamasına bakıyoruz zaten biz.
Evet, ortalamasına bakarsak güzel.
Evet o zaman berabere değil mi çocuklar?
<laughs> Ben abone yaşasın.
Bence de beraber olsun. Ne olacak zaten hile yaptım kimse anlam.
He? Ne dedin sen?
Ben bir şey demedim ki, ne dedim?
Bir şey dedi Herobrine bu. Evet kardeşim hile dedi.
Ne hilesi ya? Ne hilesi Enes?
Ee, arkanıza bakın. Oha!
Ha?
Aa, arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Yanlış çıkabilir lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Canım ailem sizleri çok seviyorum. Öleceğim galiba. <laughs> Hayır. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Ben kaçıyorum.
Tuttum tuttum, gel buraya gel, kaçamazsın.
Herobrine geliyor. Öleceğim arkadaşlar. Ölmem için bir like atın. Allah rızası için öleceğim şimdi. Hayır. Hayır.